Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bakın arkadaşlarımızın, Tuncay'ın kayınbiraderleri. Bunlar o arkadaşların rastgele.
Eyvallah.
Öbür hapiste de var. Öbür hapiste bir çeker misin? Onlara bakalım. Onlarda da.
Şunu bir tutuversin.
Canım öbürünü. Hacıkını çek bakalım.
Bunu doldurduk.
Onda ne varmış?
İşte Taner abi bu doldu.
Öbürleri de doldu zaten de.
Öbürleri dolmak üzere.
Buna bakalım. Burası kumsal arkadaşlar. Bakın kumsalda arkadaşlarımız.
Bunlara irileri atıyoruz işte arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Burada onda da. Heh, bak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Tamam abi. İki hapis burada var. İşte bu ya.
He?
İşte bu diyor.
Ötekileri de devam edelim abi.
Şimdi şunları şey yapalım. Buradaki hapislere bakalım. Oo, burada şey kalmış. Burada, bu da dolu. Şuna da bakalım. Evet. Bunda, şurada da var. Şuna da bakalım. Bu hapis.